Hekspeyn T V YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fiyat performans bir mikrofon incelememiz olacak. Bu videonun destekçisi Fifine'a teşekkürlerimi öncelikle sunuyorum. Mikrofonumuz burada arkadaşlar. Bu mikrofon şu anda Türkiye'de satılan bir mikrofon değil. Ee, şu anda neredeyse lansmanda olan bir mikrofon. Ama ben sizler için bunu ta Çin'den iki üç hafta boyunca bekleyip bir şekilde getirttirdim. Son dönemde yaşanan e, vergi olaylarından önce getirttirdim Allah'tan. E, bu vergi olaylarıyla ilgili bir video daha çekeceğim dostlar. E, haberiniz olsun yani. Bu vergi olaylarıyla ilgili mutlaka bir şeyler söylemem gerekiyor. Yoksa içimde kalır, gece yatamam. Her neyse, bugün bu mikrofon incelememizi yapacağız. O halde videomuza geçelim dostlar. Şimdi havalı kelebek bıçağımla bir açılış yapayım. Tabi parmaklarımı doğramadan önce şovu yapmayı bırakmam gerekiyor. Şöyle cart diye girdim. Abi çok bu sefer A M altıya göre bence bir tık daha güzel yapmışlar. En azından şeklini, şemalini. Performansını merak ediyorum. Özellikle gürültü engelleme konusunda aşırı derece iddialı bir model arkadaşlar. Bayağı bir gürültü engellemesi iyiymiş. Oyun modu falan varmış. Yani ve fiyatı elli dolar. Türkiye'de vergisiz bir buçuk milyar civarı ediyor. Şöyle bir tabii ki bizi şey karşılıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzu mikrofonu. Her şeye buradan bakabiliyorsunuz. Renk seçeneklerine. Adamlar yapmışlar abi. Bak bu Fifine özellikle bu mikrofon, ses, kulaklık işini harbi beceriyor. Yani Çinli bir marka olmasına rağmen harbi kaliteli üretiyor. Genelde Çin taraflı markaları ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü elbet bir, biraz şike yapıyorlar ama bu adamlar bu işi beceriyorlar arkadaşlar. Şurasına tek biraz <laughs> ezik olmuş gelirken demek kargoda. Abi bu ne yakışıklılık. Bu ne yakışıklılık. Şöyle kameramı alayım biraz. Of of. Vay anam babam be. Vay anam babam be. Bu ne be? Abi.
Düşmanlara karşı yardırıyoruz.
Neyse kırmadan. <laughs> Çok güzel. Şöyle açalım abi. Bak bak. Size bir A S M R yapayım. Şöyle. Kablosu da bayağı uzun. Ondan yana bir endişeniz olmasın. Kabloyu her zaman kaliteli yapmayı beceriyorlar. Şimdi kutuyu bir tarafa alalım. Bizim kutuyla çok bir işimiz yok. Bizim mikrofonun genel performansıyla işimiz var. Şimdi mikrofon burada abi. Ayak standı bu şekilde. Buradan sıkılması gerekiyor. Evet. Şimdi biraz sıktım. Tamam. Masaya koydum. Şöyle yaptım. Tamam. Tamam abi, bu işi beceriyorsunuz. Bu da bu arada dönüyormuş. O da enteresan ve mantıklı olmuş. Ama Güç verelim mi? Tabii ki. Evet. İki tarafından ayaklarını sabitledikten sonra şu an masamda şöyle gayet sağlam. Güzel. Bak monitör sallanıyor. Bayağı. Buradan geçti abi. Masadan geçti. Şöyle ses falan da açalım. Kapatalım. Gürültü engelleme özelliğini aktif etme butonu ve bir adet kulaklık girişi. Bir adet kulaklık girişi var. Hemen deneyelim. Bunu kim akıl etmişse bayağı iyi olmuş. Böyle bir adet de kulaklık girişi mevcut dostlar. Çok mantıklı. Bir önce incelediğim A altı V modelinde böyle bir özellik yoktu. Bu modeli eklemişler. E, fiyatının neredeyse hemen hemen aynı. elli dolar bir fiyatı bulunuyor. Vergilerle birlikte e, biraz artabilir. Son dönemde vergileri aşırı arttırdılar. Dediğim gibi bununla ilgili detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Buradan da Game ve Chat modu var arkadaşlar. Game modu oyun modu zaten. Chat modu da normal konuşma modu. Ortası tavsiye edilir. Ee, şimdi biraz sonra ses testi yapacağız. Orada bakalım, görelim. Evet, e, şu anda sesimi Fifine A M altıdan duyuyorsunuz dostlarım. Özellikle beğendiğim bir şey var. Bakın. Gördüğünüz kullanım kılavuzunu o kadar basitleştirmişler ki abi. Her şey aşırı detaylı ve, e, görselli olduğu için bunu gayet beğendim. Bu bir. Artı bir. Bu güzel bir şey yani. Çünkü bazı kullanım kılavuzları aşırı derece sıkıntılı. Hani bu adamlar sadece İngilizce olarak belirlemişler. Rahat bir şekilde çeviri yaparak bakabilirsiniz. Bunun için güzel bir puan veririm. Gelelim ikincisine. Tasarım güzel abi. Tasarım güzel. Bu ayağı söküp normal uzatma ayağı takabiliyorsunuz dostlarım. Yani mikrofonu havada kullanabiliyorsunuz. Onun dışında Game ve chat modları var. Gördüğünüz gibi iki tane. Game modunu aldım. Sesim şu anda bu şekilde. Şu anda chat modunu aldım. Chat modunda sesim şu anda bu şekilde dostlar. Mikrofonun sesini kısıp açma da var. Veya komple açabiliyorsunuz. Yine kulaklığın sesini kısma ve açma tuşları bulunuyor. Aynı zamanda altında gürültü engelleme butonu var. Şu anda gürültü engelleme butonu aktif dostlar. Gürültü engelleme e, modunda bir tık sesi boğuyor ama e, seksen desibele kadar gürültü engellediği için e, bu biraz normal aslında. Şu an gürültü engellemenin kapattım. Aynı zamanda ne var? Mikrofonun biri bir odaya girdiğinde veya işte konuşmaya ara verdiğinizde hızlı kapatmak için Şu anda mikrofonu geri açtım. Yani üste bastığınızda mikrofonun kapatma açma butonu bulunuyor. Ve kulaklık girişi de bulunuyordu. Stand da güzel. Mikrofonun şu hareket şeyi de gayet iyi. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Sıkmalı açmalı şekilde. Size bakacak şekilde. Pop filter'ı da var. Kablosu da iki metre uzunluğunda arkadaşlar. R G B'si de gayet odanıza uygun şekilde yapabilirsiniz. Renk değiştirmesi on dört tane renk, e, geçişi var bu arada bu mikrofonda. Gayet iyi yani. Şöyle renklerini görün. Mavi, sarı, sarımsı pembemsi, yeşil, hafif üste doğru sarı geçiş efekti var. Aşağı mavi, üstte mor var. Şöyle dümdüz sarımsı bir renk var arkadaşlar. Dümdüz yeşil var. Ee, mavi ile mor arası bir renk. Kırmızı bir renk. Benim sevdiğim renk çiyan buyu açık mavi rengi arkadaşlar. Beyaz renk ve, e, şey yine mor sürekli döngü rengi arkadaşlar. Sürekli döngüye giren R G B mod. Renk olarak da böyle. Siz mikrofonu nasıl buldunuz? Nasıl değerlendirdiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bu mikrofonun, e, gürültü engelleme özelliğine. Elimde gördüğünüz gibi bir tane şarkı var, telifsiz bir müzik. Gürültü engelleme özelliğini aktif ediyorum. Aktif ettim. Ve bunu önce mesafe olarak yakınında çalacağım. Telefonun sesini fullüyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bıraktım. Ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. Yani bu bence sesi bayağı bastırmış olabilir. Biraz sonra biraz daha uzağa koyacağım. Bakalım ne kadar, e, gürültüyü engelliyor dostlarım. Görmüş olacağız. Evet, bayağı ses deneme bir iki üç. Şimdi odamın biraz daha uzağına bu sesi koyacağım. Bakalım ne kadar sesi engelliyormuş. Gürültüyü engelliyormuş daha doğrusu. Evet, şu an müziği daha uzak bir köşeye bıraktım. Evet dostlarım, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Siz Fifine A M altının gürültü engelleme özelliğini nasıl buldunuz? Etkili çalışıyor mu? Şu anda gürültü engellemeyi devre dışı bıraktım. Gördüğünüz gibi şarkı çalıyor arkada. Açtığım zaman da bu şekilde etki ediyor. Gürültü engelleme özelliği bu şekilde çalışıyor. Ve normal olarak da sesimi bu şekilde alıyor. Bundan sonraki videolarımda, e, bu mikrofonu kullanacağım dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman hoşça kalın. Hekspeyn T V sunar.
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over.